Bu videoda row kullanımını inceleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü row'u tam olarak anlatmak gerçekten çok zor. Ama bir örnek var şu anda karşımda ve bu örnek üzerinden sanırım row'u güzel bir şekilde anlatabileceğimi düşünüyorum. Şimdi bir kolon yapısı vardı ve bu kolon yapısında hatırlayacak olursanız eğer bir konteynerimiz varsa ve bu konteyneri de bu şekilde ikiye böldüysek sağ tarafta da mesela bir navigasyon olduğunu düşünelim. O zaman burası dörttür diyelim ki. Burası da sekizlik bir alandır. Tamam, ben bu sekizlik alanı yaptım. Bu sekizlik alanı yaptıktan sonra acaba nasıl olacaktı tekrar bu kısmı inceleyebileceğim ve bu kısımla ilgili çalışma yapabileceğim. Ee, eğer ben burada mesela col S M kullanırsam bu blok halinde mesela resimler istediğim gibi olmayabilir. Ben her şekilde resimlerin e, mesela yanda olmasını istiyorum ama cep telefonu boyutuna gelince bu resim mesela yukarı çıksın istiyor olabilirim. Hmm, böyle e, enteresan bir durum olabilir. Peki o zaman ilk önce şu yapıyı bir kurgulamaya çalışalım Row'la birlikte. Bu yapıyı kurgulamaya çalıştıktan sonra da iki tane burada article'ımız olsun ve iki tane article'ın dışında da yan tarafta da bir tane e, yine menümüz olsun. Bu menüyü de oluşturalım ve bu menünün içerisine ufak ufacık bir şey yapalım. Yani şu anda kutu şeklinde tasarlayacağız ve içerisinde yazılar olduğunu düşüneceğiz. Tamam. Bunu yapmak için tekrar bir starter template alayım. Her seferinde bu alışkanlığı da size kazandırmak için documentation kısmına tıklıyorum ve documentation kısmına tıkladıktan sonra introduction kısmının içerisindeki starter template'i kopyaladım. Kopyaladıktan sonra da yeniden yapıştırdım ve hiçbir şey yok. Şuradaki hello world yazısını da sildim. Bir container'a ihtiyacım var. Bu container'ımı oluşturdum. Bu container'ın içerisinde bir tane row'a ihtiyacım var. E, row'un ne olduğunu da tekrar şöyle bir açıklamayla yazayım. Bulunduğu yeri on ikilik e, bulunduğu yerde diyelim. Yerde on ikilik grid sistem oluşturmamızı sağlar. Ee, bu row'un bittiği yer. Container'ın bittiği yerde şurada container end diye yazalım. Bu da burada dursun. Böylelikle nerede olduğumuzu hatırlayalım. Peki bu row oluşturduktan sonra ilk önce sol kısmı oluşturacağım. Col S M sekiz, bir de sağ taraf var. Col S M dört diyeceğim. Bu kısım, hatta şöyle yapalım. Buna ne diyelim? Semantik elementlerimiz olsun. H T M L semantik diyelim. Buralara acaba neler diyebiliriz?
Peki tıkladım. Bir nav'ımız varmış, header'ımız varmış. Bunlar değil, section'ımız var, aside'ımız var. Peki bu kısım main olsun. Şuna main dedim. Main. Ondan sonra bu kısım section olsun. Section'ı da bitireyim. Section'ı bitirdikten sonra bu kısım aside olsun. Sidebar'ımız yani. İçerisinde bir U L li çarpı dört içerisinde de lorem ikilik bir şeyler yazsın. Bunu yaptık. Burada da article'ımız var. Bu kısım neydi? Section'dı. Section'ımızı yapalım. Ve section'ın bitişini buraya verelim. Section'ın bitişini verdikten sonra da article'ımız var. Article çarpı iki tane olacak dedim. Bunları da buraya bıraktım şimdilik. Peki. Bunları yaptım. Bunları yaptıktan sonra artık article'ım var. Şöyle de yazalım. H bir veyahut da H iki içerisinde e, lorem bir dedim. Bunun aynısını da buraya da koyalım. Yapımıza dikkatli bakalım. Aslında burada semantik bir yapı oluşturmaya çalıştım. Main diye bir tane yapım var. İçerisinde section'ım var. Ee, section içerisinde bu şu kısım div olacak. Şimdi div yapalım. Div'i yaptıktan sonra burada section'ım var. Aside'ım var. Yani sağ tarafım var. Section içerisinde de article'larım var. Kaydettim ve kaydettikten sonra da burada article'ımı görüyorum. Şöyle yapalım şimdilik. Veyahut da yine inspect diyelim ama responsive kısmı, yani şu mobil kısmı kapatıyorum. Kapattım. İki tane article'ım var. Sağ tarafta da bir menüm var. Ee, şu anda boşlukları takılmayın arkadaşlar. Yani niye yukarısına navigasyon yok? Çünkü biz şu anda o kısımla ilgilenmiyoruz. Row'u anlatmaya çalışacağım. Ben bu article'ın içerisinde öyle bir şey olsun ki bu article sol tarafta yazımız, sağ tarafta resmimiz olacak şekilde olsun istiyorum. Hmm. Bunun olması için de o zaman bu article'a bir tane class atalım. Ve sekizlik kısmın içerisinde tekrar on ikilik bir yapı oluşturmak istiyorsam, bu kısmın on ikilik olmasını istiyorsam buraya row diyebilirim. Artık bu da tekrar row'un içerisinde. Pardon, class row dedim. Ve on ikilik grid sistemi tekrar bunun içerisine açmış oluyorum. Yani şu kısım artık on ikilik grid sistemi olduğuna göre ilk önce sol kısmını, sonra da sağ kısmını düşünmem lazım. Peki col tire sm tire sekiz dedim. Çünkü soldaki kısma dikkatli bakacak olursanız sekiz, burası dörtmüş gibi düşünebilirim. Ee, ve artı dedim. Col tire sm tire dört dedim. Bu kısım yazı. Bu kısımda Resim olacak. Kaydettim. Kaydettikten sonra sayfamı tekrar bakalım. Yazı ve resim olacak şekilde yaptım. Şuradaki article'ı şimdilik siliyorum ikincisine. Kafa karıştırmasın. Sadece bir tane article'ım var. Yani bir tane makalem var. Ve bu makalenin de e, class'ında row olacağını, yani kendisinin on ikilik grid sistemi içerisinde yer kaplayacağını belirttim. Tamam. Bunu belirttikten sonra yazının içerisinde bir tane başlığım var. Heading iki içerisinde lorem dört dedim. Ee, ve bir tane de paragrafım var. Hatta üç tane paragrafım olsun. İçerisinde de lorem dört diye yazarım olsun. Bunları yazdım. Bunları yazdıktan sonra bakacak olursak bir tane article'ım var. Sağında resim olmasını istiyorum. Resimde şimdilik gidelim ve internetten bulalım. Lorem Picsum diye arattım ve buradaki resimlerden bir tanesini alıyorum. Şuradaki resmi seçtim. iki yüz üç yüzmüş. Bunu seçiyorum. Bunu seçtikten sonra resim kısmına img dedim ve source kısmına da bunu yapıştırdım. dört yüz üç yüz olsun. Ee, ve article bir diye yazdım. Şimdilik böyle olsun. Peki bunu yaptıktan sonra bakalım nasıl oldu. Sol tarafta resim, şey sol tarafta yazımız var. Sağ tarafta resmimiz var ama resim taşmış. Hmm. Resmin taşmasının sebebi ise resim çok fazla alan kaplamış. Yani e, bulunması gereken yerden fazla alan kaplamış. O zaman şöyle yapalım. Burada imaj kısmı ile ilgili bakalım neler yapabiliyoruz. Burada responsive image dedim. Responsive image dedikten sonra img float dersem img float e, width kısmını yüzde yüz yapıyormuş veyahut da W yüz diye kullanabilirmişiz. Bu daha kolay bir kullanım. W yüz diye kullanıyorum. Yani buradaki resme geldim. Buradaki class'ına W yüz dedim. Kaydettim ve geri döndükten sonra şu resmi de kapatalım artık. Artık resmim burada. Tabii ki uçak resmi olduğundan dolayı pek gözükmedi. Şimdi yazı gerçekten istediğim gibi mi? Yazıya bakalım. Mesela buna bir background atayım. B G primary dedim ve kaydettim. Yazı burada istediğim kadar alan kaplıyor. Hatta yazıyı şöyle yapalım. Şuradaki paragrafı sileyim. Bir paragraf olsun. Lorem tab dedim. Çok uzun bir lorem yazım oldu. Böylelikle ne kadar yer kapladığını daha rahat göreceğim. Harika. Ve yazım da buraya geldi. Peki ne oldu şu anda? Bir tane yazım var. Şuradaki B G primary'yi kaldırayım artık. Ve şu yapıyı alayım. Bu article'ı alayım hatta. Buna da e, şu anda bilmiyoruz ama M T üç diyerek margin top üç diye bir e, yapı kullanabiliyorum. Bu article'ı kopyaladım, yapıştırdım ve yapıştırdım. üç tane article'ım ve navbar'ım var. Şimdi dikkatli bakacak olursanız burada üç tane artık article'ım var ve sağ tarafında da navbar'ım var. Burada da yine container'a mesela M T üç diyerek margin top üç, yani sayfanın biraz daha yukarısının açılmasını sağlayabilirim. Niye üç tane resim aynı geldi? Çünkü otomatik olarak tek seferde çektiğinden dolayı üç resim aynı anda geliyor. Çok önemli değil ama değiştirmek isterseniz Burada I D işte otuz üç yirmi iki gibi bir I D verdikten sonra yapabilirsiniz. I D otuz dört dedim ve kaydettim. Ve her birisi otomatik olarak farklı geldi şu anda. Yani ne oldu? Buraya dikkatli bakacak olursanız burası aslında on ikilik bir yapımız vardı. Bu on ikilik yapının içerisinde de ben her birisini, bu arada şunlara M B diyelim. M T değil. Bunlara M B diyelim. Çünkü alttan versin ki yukarıdaki boşluğumuz aynı olsun. M B üç dedim. Buraya da geldim. M T üç dedim. Yukarıdan üç boşluk olsun. Bunların da her birisinde boşluk olsun. Margin bottom üç. Tamam, süper. Şimdi tekrar hatırlayalım. İlk önce bir container'ım var. Bu tamamı konteyner içerisinde. Sonra bir row oluşturdum. Bu row aslında şuranın, yani daha doğrusu tamamını on ikilik yapı içerisine çevirdi. Ve burasını dört yaptım. Sonra da kalan sekizlik kısımda burası oldu. Bu kalan sekizlik kısmın içerisinde de tekrar her birisini bir row yaptım. Ve row yaptıktan sonra sen de kendi içinde sekiz ve sen de kendi içinde dört olacaksın dedim. Buradan tekrar inceleyelim. Container'ım var. Container'ın row'u var. Yani on ikilik sisteme dönüştürücüsü var. on ikilik sisteme dönüştürücüsünden sonra burası tüm article'ların olduğu yer. Bir de yazılım. Hatta articles demem yeterli. Tabii ki burada section kısmı tüm article'ları tutan yapı. Aside kısmı ise, e, yine aynı şekilde navigasyonu tutan kısım. Bu navigasyonu daha iyi anlamak için B G Success diye mesela bir class verip şimdilik background'ını farklı renkte görebilirim. Yani, e, benim sağ taraftaki navigasyon barım dörtlük bir alan kaplıyor. E, sol taraftaki içerik kısmı sekizlik bir alan kapladıktan sonra her bir article'ım artık bir row içerisinde ve bu row'un içerisinde bir tane kısım var. O kısımda yazı kısmı, ikinci bir kısmı daha var. O kısımda, e, resim kısmı. Ama dikkatli bakın, kolon sekizin içerisinde yani bir kutum var. O kutuyu tekrar on ikilik sisteme bölerek istediğim kadar parçalayabiliyorum. E, ama buradaki parçalamaya tabii ki dikkat etmemiz lazım. Bazen çok fazla parçalama, e, paniğine giriyorsunuz. Öyle bir paniğe girmeyin. Bir article'ım var. Mesela o iki kısımdan oluşuyor. O zaman iki parçaya böleyim yeterli deyip kapatmanız lazım. Yani çok da fazla parçaya bölmemek lazım. Kaydettim. Burada, e, özellikle sağ tarafın nasıl göründüğünü göstermek için sağ taraftaki kısmı, nav kısmını, e, alıp rengini değiştirdim. Ama sol tarafta baktığınız zaman da bütün article'larım istediğim gibi geldi ve bütün article'larım bir on ikilik sistem içerisinde sekiz ve dörtlük yer kaplıyor. Çok da güzel göründüler. Aynı zamanda mesela bu imajla ilgili farklı şeyler varmış. Mesela hadi biraz oynayalım. Şurada thumbnail diye bir class varmış. Bu class'ı aldım ve kopyaladım. I M G thumbnail class'ını W yüz class'ının yanına yazıyorum. Çünkü birden fazla class yazabilirim. Ve buna da yazdım ve diğerini de yazdım ve kaydettim. Peki ne oldu şu anda?
Geri geliyorum ve geri geldiğim zaman şurada çok tatlı ufacık bir kutu efektimiz oluştu. Bunun dışında tabii ki imajların bulunduğu yeri değiştirebilirim. Veyahut da işte sağından solundan otomatik olarak boşluk verilsin diyebilirim. Ee, başka da yapabileceğim çok fazla işlem var. Bunları zaten ufak ufak görmeye başlayacağız. Peki şu anda ne anlamamız gerekiyor? Çok temel bir konu. Row bulunduğu yeri on ikiye tekrar çevirir. Yani bir kolonunuz var, sekizlik bir kolonunuz vardı. Bunun için tekrar parçalamak istiyorsunuz. O zaman aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir de başka bir konumuz daha var. Ee, Layout'a geldim. Layout'a geldikten sonra mesela ben sekiz demeyip de otomatik olarak burada grid sistemine tıklayayım. Burada sadece col S M demişim. Peki bu ne yapıyor? Bu ise şunu yapıyor. Row'un içerisinde col S M'nin kaç tane olduğuna bakılıyor. bir, iki, üç taneymiş. on iki bölü üç yapıyor ve dördü aslında gizli olarak kendisinin yazdığını düşünebilirsiniz. Yani col S M dört yazmak yerine eğer hepsi eşit olacaksa o zaman direkt olarak col S M yazabilirdim. Bu S M ve bir sonrakilerde aynı olacağını belirtiyor. Ama ben mesela S M'de dört ama medium'da üç olacaksa üç olacağını söyleyeceksem o zaman bunları yanına yazmam gerekebilir. Ee, aynı zamanda zaten burada da bir sürü de örneğimiz var. Bu örneklere bakarak da her birisinin nasıl tepki verdiğini anlayabilirsiniz arkadaşlar. Row ile ilgili pratik yapmaya çalışın. Row'un nasıl çalıştığını hatırlamaya çalışın. Tekrar söylüyorum. Row bir kolonun veyahut da bir konteynerin içerisindeki bölümü on ikilik sisteme geri çevirir. on ikilik sisteme geri çevirdikten sonra istediğimiz kadar detayına inip kolon yapısı içerisinde oluşturabiliriz.